Gideceğiz, gideceğiz otizmle.
İkizler.
Pastaları siz mi yaptınız?
Evet.
Onlar yaptı tabii.
Beni çekin abi tek.
O zaman bize bir şeyler söyle.
Bir şeyler söyle.
Bize bir şeyler söyle. Pastaları nasıl yaptınız?
Güzel yaptık. Beni çekti, meşhur oluyor.
Ama çekiyorum şu an. Şu an çekiyorum.
Meşhur oluyor.
Neden pastaları yaptınız peki?
Pastaları yaptık işte. Elmalı kurabiye yaptık.
Başka?
Sonra cevizli kurabiye yaptık.
Başka?
Bugünün özel bir önemi var mı?
Var, otizmli günü. Farkındalık. O yüzden ilgi geçmek ve popüler olmak.
Neler yaptık? Arkadaşlar için şey yaptık işte, cevizli kurabiye, poğaça yaptık. Kendimiz hamur yoğurduk. İşte sonra 2 Nisan Otizmle Farkındalık Günü olduğu için.
Şöyle bir şey yapalım. Biz birkaç tane form alsak.
Sonra sen bizden kitap alıyorsun okumak için. Biz sana o kitabı 15 gün süreyle veriyoruz. Gel gel. Emrah gel. Emel hocam.
Tamam tamam, gelirim ben. Geçsinler önce. Şöyle aramıza girelim. Biraz böyle gelecek misin?
Tamam. Emel hocam. Dur Emel hocam. Üçümüz çekiyor.
Aynen.
Hocam gelin.
Nurşen diye diye ünlü yapacaksın kendine en sonunda.
Acayip soru.
Çok utanıyor ilk görevi.
Bükmeden, Halimem dallarını bükmeden, haydi de dallarını gitmeden, haydi de ben gurbete gitmeden. Dün aldım hendekten, Halimem bir kim bilir melekten. Kim buna neylesin, Halimem yalnız yürekten. Bunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Yıldırım Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri birimine bağlı olan Engelsiz Yaşam Okulu'nun 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Haftası için hazırlamış olduğu
Elmalı kurabiye kendimiz yaptık. Biz yaptık kendi ellerimizle.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Elmalı kurabiyeleri biz yaptık. Kurabiyeleri.
Nurcan, seninle geleceğim. Pasta yapacağız.